Evet, iyi akşamlar. PEN Türkiye e, Merkezi'nin e, Zoom söyleşileri kaldığı yerden devam ediyor. Daha doğrusu kaldığımız yer ne zamandı? Epey oldu, birkaç beş altı ay kadar olmuştur. E, şimdi yine yüzde gelince kadar Zoom'dan toplanalım dedik. Aslında yani işte teknolojinin getirdiği bu kolaylıklar bir bakıma fena da olmadı. Tabii şimdi sen Amerika'ya gideceksin mesela Tarık Günersel. Oradan da Cevat Çapan'la söyleşi yapacağız. Ee, bize bu olanağı sağlayan çok sevgili, değerli şair arkadaşım ve PEN Yönetim Kurulu Dış İlişkiler Şefimiz, şef diyeyim sana, ee, Tarık Günersel. <laughs> Dış Haberler Şefimiz Tarık Günersel diyeyim. Uluslararası İlişkiler. Ee, o yürütüyor. Onun Zoom'uyla katılmış oluyoruz. Evet, e, bugün uzun zamandır yapmayı düşündüğümüz bir söyleşiyi gerçekleştirmek üzere bir aradayız. ECİNNİLER Dergisi ile birlikteyiz. Dergiyi üç arkadaşımız çıkarıyor. Aramızda olmayan bugün Gökhan Arslan, Çağla Çinili ve Tunca Çaylant. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Evet, teşekkürler.
Hoş bulduk Haydar abi, iyi akşamlar.
Evet. Hoş geldin Tunca. Ee, şimdi ECİNNİLER Dergisi'ni isterseniz bugünden başlayalım, sona doğru başlayalım. En son sanıyorum e, postada ama gelmeyen sayısı e, şey yaptınız değil mi? Ferit Edgü ile ilgili bir sayı yaptınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Beyaz Mürekkep.
Hı hı.
Evet. İsterseniz ondan konuşalım biraz. Nasıl bir sayı oldu? Nasıl karar veriyorsunuz bu e, özel sayıların kapsamını, dosyasını hazırlamaya karar verirken? Nasıl oluyor?
Çağla'cığım sen başla istiyorsan editörü olarak bu sayının.
Nasıl isterseniz, evet. Bu arada kendinizi kısaca tanıtabilirsiniz, hani dergiyle ilişkiniz anlamında.
Ee, şimdi e, ben Çağla Çinili, Korucu üç Yayın Kurulu üyesinden biriyim. E, Tunca ve Gökhan'la birlikte derginin e, editörleri, e, tasarımcısı, e, çaycısı, dağıtımcısı, e, her şeyi biziz. Üç kişi yapıyoruz. Bir de Yavuz Türk,
Çaycısı kim? En çok onu merak ettim. Tunca Çaylant mı? <laughs> Şey olsun diye, kafiyeli olsun diye <laughs> Tunca
hepimiz. <laughs>
Hı.
Çaylant. Güzel olmuş.
Evet.
Dizgimizi yapan Yavuz Türk e, e, arkadaşımız var. Sağ olsun en başından beri bize destek oluyor.
Öyle mi?
Hiç yalnız bırakmadı bizi.
Aferin ona. Teşekkür ederiz buradan kendisine.
Hı.
Güzel yapıyor.
Ee, evet, her şeye çok özendiğimiz bir proje oldu bu. Yani aslında projeden daha e, çocuğumuz gibi diyebilirim. Çünkü isminden logosuna kadar, dizgisinin tasarımına kadar, dosya bütünlüğü, şiirlerin e, birbiriyle olan bütünlüğü, e, her şey, derginin içerisindeki her şey e, üzerine düşünülmüş. Birkaç küçük aksaklık dışında e, her şeyi tamamen e, kontrol altında tutmaya ve büyük bir emekle ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu dergi e, ortaya çıkarken daha aslında kafamızda bir takım dosya konuları belirmişti. Hmm, her zaman birlikte toplanıp çay kahve içen, sohbet eden üç iyi dosttuk biz ve e, dergi fikri belirginleşmeye başlayınca işte birimiz ekoloji sayısı yapalım dedi. İşte ben Tomris Uyar üzerine bir sayı yapmak istiyorum dedim. Ee, işte Tunca'nın,
Tomris'in, Tomris'in masası değil mi?
evet, onun da dosya editörü bendim.
Çok da güzel olmuş. Evet, o da çok güzel ya. Tomris'in masası güzel, evet.
Çok teşekkürler. İşte böyle altı yılda altı sayı çıkartacağımızdan e, bahisle herkes iki tane dosya konusu alır. Diğer üçün, diğer iki kişinin de onayıyla ve desteğiyle birlikte sayı editörlüğünü üstlenir ve bu şekilde yola devam ederiz diye düşünmüştük. Bir sayı portre, bir sayı bir konu, edebiyatla disiplinler arası ilişkisi olan bir konu olarak seçeriz dedik. Böylece on üç on dördüncü bileşik sayımıza kadar geldik. Ee, sondan başladık demiştik. Ben e, Ferit Edgü'nün e, kurmaca dünyasını çok fazla okudum, üstünde dolaştım, gezdim. Çok severim. O yüzden ona dair e, bir sayı hazırlamayı çok istemiştim. E, böylece Beyaz Mürekkep Ferit Edgü dosyası ortaya çıktı. Umarız siz de beğenirsiniz.
Yeni öyküleri de var mı Ferit Bey'in?
Efendim?
Çünkü öykülerde verdi mi Ferit Bey bu sayı için?
Aforizma verdi.
Aforizma verdi. Artık iyice küçültmüşler öyküleri.
Hı hı.
<laughs> Öyle diyelim.
Evet, minimalizm.
Ferit Edgü tabii çok e, Türkçenin en önde gelen yazarlarından. Önde gelen, e, boşa kullanmadım, öncü bir yazar çünkü.
Evet. Evet.
Hı.
Yani önemli bir olması değerli bir taraf ama önde gelen bir yazar. Çünkü Türkçe'ye kazandırdığı olanak e, hem çeviri olarak hem de kazandırdığı o küçürek, küçürek öykü diyelim. O küçürek öykü güzel, hoşuma gidiyor. Minimalist öykü, küçürek.
Hı.
Onu kazandırdı. Yani şeyi hatırlıyorum. E, onun kitaplarından bir tanesi Yazmak Eylemi, biliyorsunuz.
Evet.
Hı.
Yazmak Eylemi mesela benim onun öyküleri dışında en önemsediğim kitabı. Çünkü <clears throat> e, üniversitede yaratıcı yazarlık dersi verirken benim temel kitabım o. Başka kitaplar da tabii kullanıyorum ama bin dokuz yüz seksen yılında yazılmış.
Hı.
bin dokuz yüz seksen yılında Şubat ayında yazılmış. Yani bu çok esaslı bir şey.
Ya ben bin dokuz yüz seksen yılında da okuryazar birisiydim ama o kitabı fark etmemişim. O, o zaman seksen senesinde o yani ateş içinde bile o kitabı yazabilmiş birisi.
Evet.
Kitabı sonradan yeni baskılarında o seksen senesinde yazmış olduğu anlaşılıyor.
Hı.
O yüzden çok öncü bir isim. Ee, tabii çevirileri ayrı, yani öyküleri ayrı, romanı ayrı. Bir de tabii şeyin babası olması ayrı bir şey.
Hı hı.
O yüzden çok kıymetli. Söyleşi yaptınız mı?
Evet.
Ne güzel.
Kabul ettiğinde çok sevinmiştik.
Evet.
Ee, onunla bir söyleşi yapmış olduk. Ya bunlar hep bizim için dergi tarihinde unutulmayacak, hem bir okur olarak hem yazarlar olarak hem editörler olarak çok unutulmayacak şeyler. O yüzden heyecanla hala taşıyoruz.
Bence de harika. Ferit Edgü yaptınız. Ee, sonra Tomris Uyar yaptınız portre olarak. Süreyya Berfe yaptınız.
Edgar Allan Poe, Süreyya Berfe, Küçük İskender,
Edgar Allan Poe yaptınız. Sonra
Küçük İskender, Firuzan.
e, İskender, Firuzan.
İskender, Firuzan. Tabii, tabii, tabii. Evet, epey ya bereketli ve verimli. Yani biliyorsunuz Firuzan'ın da bu sene doksanıncı yılı. yirmi dokuz Ekim'de, onun doğum günü yirmi dokuz Ekim. Tam bir cumhuriyet kadını. <laughs> Evet, tabii. Firuzan yirmi dokuz Ekim doğumlu.
Hı hı.
Evet.
Ben çok severim ve çok da yazı yazdım hakkında. O yüzden doksanıncı yaşını böyle hevesle bekliyorum şimdiden. Şeyde, e, Firuzan'ın. iki bin yirmi üçü de yine hep beraber kutlamak umuduyla yani. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında işte Firuzan'la beraber kutlamak umuduyla. Güzel sayılar. Ee, bir de böyle çok az değinilen konulara da değiniyorsunuz. Yani mesela çeviri bilimle ilgili bir şeyiniz de vardı. Çeviri sorunları değil mi? Tam adını hatırlayamadım şeyin ama.
Hı hı.
Tunca.
Çe- çe- çeviride kaybolmak e, diye adlandırmıştık o sayıyı.
Evet.
E, hani çevirmenlerin e, tatlı handikaplarından biridir bu. Çeviride kaybolmamaya çalışırlar. E, kaynak dili, e, hedef dile mümkün mertebe doğal bir şekilde aktarmaya çalışır tabii çevirmenler, edebi çeviride.
Evet.
E, çeviri sayısını e, farklı e, açılardan işlemeye çalıştık. E, az önce Çağla'nın söylediği gibi biz en başından itibaren e, bir e, konu sayısı, yani bir kavramı edebiyatla ilişkilendiren sayı, bir de portre sayısı. Yani ikisi e, hep birbirini takip etsin istemiştik. Çünkü arka arkaya e, edebiyatçıların portreleri sıkıcı olabilir, e, boğabilir bir yerden sonra okuru. E, bunun dinamik bir yayın planı oluşturduğuna inanıyoruz biz bizim için.
Okurlar da ilgisini hiç kaybetmiyor böylelikle. Yani bu aslında bizim kemik bir okur kitlesi yaratabilmemizin e, önemli faktörlerinden biri oldu. E, onun dışında e, tabii çok da fazla işlenmemiş konuları da ele almaya çalışıyoruz.
Evet.
E, işte ekoloji mesela bizim hep e, yapmak istediğimiz bir e, sayıydı. Bu zamana kadar e, edebiyatımızda e, farklı açılardan incelenmedi çünkü ekoloji konusu. Yani çevreci metinler vardı ama biz bunları biraz daha derinlemesine ele alalım istedik. E, keza işte ilk sayımız zaten e, hepimizin hayatının göbeğinde duran internetle ilgili olsun istedik. E, bir internet çağında yaşıyoruz. Edebiyatın internetle imtihanı diye e, bir giriş yaptık zaten yayın hayatımıza. E, şimdi önümüzdeki sayıların planlarında da e, yine ilginç, gerçekten okurun ilgisini çekeceğini düşündüğümüz konular var. Onlara da şimdiden hazırlanıyoruz.
E, görüntü dondu sanırım. E, ben bir soru sorayım. E, dergi, dergicilik e, macerası e, nasıl başladı? Yani niye başladı hatta? Hangi akla hizmet? <laughs>
E, bir şekilde e, okuduğumuz e, bizim de e, hem okur olarak hem e, kendisi üreten, e, şiir yazan ya da öykü yazan genç insanlar olarak e, okuduğumuz, takip ettiğimiz dergiler vardı. Ama bir yerden sonra e, mevcut dergilerin e, belli e, açmazlarda olduğunu düşünüyorduk. Yani uzun süredir yayın hayatına devam eden dergilerin e, kendilerini yenileyemediğini, e, yeni bir ses üretemediğini e, e, ya da e, piyasada çok fazla e, popülizmi e, edebiyat alanına taşımaya çalışan, işte e, çok fazla hani e, gazete bayilerinde ve marketlerde satılan e, ama aslında işledikleri popülist konularla magazini ön plana çıkaran, yani edebiyatın e, kendi o e, has tadından ziyade e, daha farklı şeyleri ön plana çıkaran dergilerin edebiyat dergiciliği anlamında bu çağda e, rol çaldığını düşünüyorduk. O yüzden e, kendi okumak istediğimiz gibi bir dergi yaptık aslında. Öyle bir şey yapmak istedik.
Çok güzel. Zaten belki yazarlık da böyle bir şey değil mi? İnsan okumak istediği şeyi yazıyor aşağı yukarı. <laughs> Çok güzel. Peki ECİNNİLER adı nereden? Bu Dostoyevski'ye selam mı?
Nereden geldi bu ad? Tartıştınız mı ad konusunda?
Aslında ad konusunda hiç tartışmadık. Ee, en başından beri ECİNNİLER düşünmüştük. Ee, sebebi de şu. Evet, Dostoyevski'nin ECİNNİLER romanına bir selam var burada. Çünkü o dönemde anlatılan toplum yapısıyla bizim şu anki e, yani derginin çıktığı dönemki ve şu, şu bugüne kadar uzanan günlere bakacak olursak benzer bir toplum yapısını andırıyordu. E, buna atıfla bizim bir WhatsApp grubumuz vardı, Tunca Gökhan ve ben. E, Ecinniler diyorduk kendimize. Grubun adı Ecinniler'di. E, günlük hezeyanlarımızı sık sık tartıştığımız, konuştuğumuz, e, sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaştığımız tipik bir arkadaş grubu ismiydi ECİNNİLER. Dergi fikri ortaya çıktıktan sonra da ikinci bu opsiyon hiç düşünmedik. ECİNNİLER olarak yola devam ettik.
Ee, bir kesinti oldu Haydar'cığım. O sırada ben şey sordum.
Kusura bakmayın, benim bu e, geçen bu şey sistem değişti, internet sistemi bu ara sık sık oldu.
E, hani e, evet. Evet. Ben e, hani dergi çıkarma fikri nereden geldi? Hangi akla hizmet başladınız dedim.
Tabii ne güzel. İyi etmişsin, sağ ol.
E, bir de adıyla ilgili hani Dostoyevski'ye selam nedir filan o konuda şey oldu.
Onu zaten bir sorar diye düşündüm, sana bırakmıştım. <laughs> İyi olmuş. <laughs> Peki ben o arada kaç...
Bir de e, o dönem
Evet.
e, çok ufak bir ek yapayım Çağla'nın söylediklerine. E, Çağla ile Gökhan e, dönem dönem aynı rüyaları görüyorlardı ve kendi aralarında e, bunun bir e, esprisi dönmeye başlamıştı. Hani Ecinlilere mi karışmaya başladık, Ecinlileniyor muyuz, ne oluyor bize falan diye.
Ha, ondan yani.
Evet, o gel zaman git zaman e, ECİNNİLER tabii çok sevdiğimiz bir Dostoyevski romanı olmasının haricinde bir de ikisinin arasında e, böyle bir espri konusu oldu.
Hı hı.
Sonra da hakikaten e, bu derginin adını ECİNNİLER koymayı istedik. Başka da bir alternatif düşünmedik. En baştan beri böyle.
Ya seni de, seni de kurban ettiler arada.
Biraz öyle oldu.
<laughs> Ne yapacağım?
<laughs> Ama iyi, iyi ki de iyi ki de olmuş.
Evet. E,
Yani e, bu projeyi e, omuzlandığımız için üçümüz de e, çok mutluyuz şu anda. E, güzel bir iş yaptığımıza inanıyoruz.
evet. Ben de öyle inanıyorum. Çünkü e, gerçekten mesela bu katliamdan edebiyatta sağ çıkmak en son e, on bir, on ikinci sayı.
Hı hı.
Evet, bu çıkacak sayı on üç on dört. İlk kez birlikte bir sayı yapacaksınız değil mi? Yani kredi hangisini daha önce yaptınız?
İkinci kez. İskender, Küçük İskender, Değirmenlere Karşı Küçük İskender dosya konulu dört ve beşinci birleşik sayılarımızı pandemi döneminde yayınlamıştık. Yine benzer koşullar sebebiyle.
Anladım. Evet.
O, o zaman ne vardı? Vallahi unuttuk, Türkiye'de artık sürekli olduğu için. O zaman ne?
Pandeminin ilk yılıydı ve bütçe açığımız çıkmıştı.
Pandemiydi ya. Doğru.
İki sayımız kapanmaya denk gelmişti. Bu yüzden birleşik sayı yapmak durumunda kaldık.
Tabii doğru, haklısın.
Evet.
Artık pandemiyi hani doğallaştırdığımız için artık onun kapanması açılmasından diye.
Evet.
Tabii bu sayı çok dolu bir sayı olmuş, katliamlar, edebiyatta sağ çıkmak. Tabii memlekette katliamların, kırımların sayısı bitmediği için, tarihi bitmediği için umarım daha dolu sayılar yaparsınız diyemeyeceğim tabii. Hani onların dolu olması katliamların, kırımların sürmesi demek. Ama ne yazık ki her zaman bu dergileri, kitapları dolduracak bir e, katliamlara sahne oluyor. Tabii burada Sema Aslan'ın, değerli yazar arkadaşımız Sema Aslan'la yaptığınız e, söyleşi de çok kapsamlı. E, o yüzden de e, bu sayıyı e, çok önemsiyorum, yani diğer sayılarınız gibi.
Hı.
Hepsi için aslında önemsiyorum. Çünkü özellikle bu tip sayılar yazan insanlar için, ki ben de çok yazan birisiyim. Yani Süreyya Berfe sayınız mesela. İşte Süreyya için başladığım bir yazı var uzun süredir. Epey de yazdım. İşte o şimdi yanımda duracak onu yazarken. Oradan bakacağım, başka şeyler bulacağım filan. Ee, tabii referans aynı zamanda derginiz. Hani şimdi aylık dergiler, iki aylık dergiler, güzel dergilerimiz var. Bir de referans dergiler var. Sizinki referans dergisi olma niteliğini taşıyor. Yani o yüzden hep hani saklanacak dergiler. Hani yani varlığı da kitaplığı da tabii onları okuyoruz. İşte bir ayda bir, iki ayda bir çıkıyor, şey yapıyor ama onlar da özel sayılar yapmasına karşı sizin her sayınız bir referans bir anlamda. Evet, o yüzden de çok kıymetli.
Ne, ne güzel bunu duymak. Hı.
Öyle yani sadece benim için değil. Hani ben çok yazan, çok yazı yazan birisi olduğum için ne bileyim Tomris Uyar hakkında, Firuzan hakkında da işte Ferit Edgü hakkında yazmamıştım, iyi oldu. <laughs> Yani sizin dergiyle başlayacağım. Evet, düşünüyor insan bazen, ya şunun hakkında yazmadım, bunun hakkında yazmadım, nasıl unuttum diye. Mesela Ferit Bey hakkında yazmamışım. Çok severim, şey yaparım. Sonra dehşetle fark ettim ki Necati Tosuner hakkında da yazmamışım. Yani hani çok da sevdiğim bir isim. Leyla Erbil. Çok severdim, çok tanırdım, çok görürdüm. Ona dedim ki iki kez, <laughs> ayıp da oldu ama ya sizin için portre yazacağım dedim. O da gülümsedi. Bir daha söyledim, yine gülümsedi. Yazamadım. Yani halbuki pek çok insan hakkında yazdım. Bazen olmuyor işte.
Belki bundan sonra, belki bundan sonra ortaya, belki bundan sonra.
Aklımda. Ne dedim? Ha?
Evet ama
Ee, evet, önümüzdeki sayılarda kapınızı çalarız sık sık bu konularda.
Leyla Hanım için de, Leyla Hanım için yaptınız
<laughs>
Portre, por, por,
mı sayıyı?
Hayır, henüz yapmadık.
pardon, portre edebiyatın çok önemli bir alanı ve genellikle ihmal edilen alanlarından.
Tabii. Evet.
Yani son derece önemli bir, çok zor.
Çok zor, çok zor yazmak.
Ve yani o özel ve çok güzel ve yani çok sevindim.
Çok zor. Yani e, bir zaman yazmaya çalıştım yüzlerce diye böyle bir başlık da koydum. Epey yazdım. E, şimdi şairin bavulu diye işte böyle bir portreler, şairler yazıyorum ama tabii edebiyatçılar için de yazıyorum. Yani yazdım ama şimdi bazıları çok özel tabii. Leyla Erbil onlardan birisi. Tomris Uyar için yazmıştım. Neyse onları yazarız, şey yaparız. Şimdi tabii en son dergilerin çağrıları vardı ve bu çağrılardan birisini siz yaptınız. Notos yaptı, Varlık yaptı, siz yaptınız. Dergah kapandı bildiğim kadarıyla son sayısını çıkardı.
Evet.
Hı hı.
Yani en azından askıya almak geçici de olsa şu anda çıkmıyor anlamında söylüyorum.
Askıya aldık dediler. Yani
Evet. Peki kampanyanız e, sürüyor mu? Nasıl gidiyor? Onu sorayım dedim. Abone kampanyasıydı.
Tunca.
Ben mi?
<laughs>
Peki tamam. Yani, <laughs> e, hiç fena dönüşler almadık.
Nasıl isterseniz.
Yani en başından beri zaten e, okurlar e, bizim için önemli bir destek kaynağı.
Evet.
E, bunu e, sadece pandemiyle, e, son zamanlarla ilişkilendirmemek de lazım.
Evet.
Gerçekten en başından beri e, yakın çevremizden başlayarak hani ailemiz ve arkadaşlarımız ama sonrasındaki o diğer üçüncü halkada e, okura ulaşabildiğimizi hissediyoruz biz. Yani okurla e, temasımızın iyi olduğunu hissediyoruz. E, böyle olduğu için de e, gerçekten e, çok e, bizi destekleyen, bize kıymet veren okurlarımız var. E, ama tabii e, bu sadece okur desteğiyle e, aşılabilecek bir kriz değil. Yani bunun da çok net farkındayız. E, karar alan mekanizmaların hem yayın evlerinin hem de bizimki gibi bağımsız dergilerin sürdürülebilir şekilde e, kültür alanında önemli yapıtlar e, ortaya koymaya devam etmesi için çok daha farklı önlemler alması lazım. Yani e, biz kendimiz de sıradan vatandaşlar olarak bu geçim kaygısını e, bu kadar yoğun hissediyorsak, okur e, kimliğiyle de insanların hani e, bir markete girdiğinde e, En temel gıdaların fiyatlarına bu kadar e, içerlerken dergiye, kitaba, kitap para verirken e, şüpheye düşmesi, hani e, arada kalması çok normal. Bu e, gerçekten okur dayanışmasıyla aşılabilecek bir kriz değil. Ama e, yine de e, okurlardan yana şanslıyız. Onların varlığına minnet duyuyoruz. E, bizi gerçekten destekleyen okurlarımız var. E, bu sene başı itibarıyla da hem e, normal matbu dergiler için abonelik hem de e, biz yurt dışındaki okurları düşünerek e, dergiyi P D F e, formatında da satıyorduk bir süredir. E, bu sene ilk defa P D F aboneliği de başlattık. Yani iki bin yirmi ikide çıkacak sayılarımız için önden P D F abonesi olan e, yaklaşık on beş yirmi okurumuz oldu şu anda. E, her gün e, yeni e, siparişler de düşüyor sağ olsun. Hem matbu hem
Özellikle yurt dışından düşüyor.
Çok iyi.
evet. E,
Nedir bunun şeyi, e, ederi şimdilik?
şu anda e, P D F aboneliğimizi elli lira olarak belirledik. Yani e, yıl içinde çıkacak bütün sayılarımızı toplamda e, elli T L karşılığında yurt içinden ve yurt dışından e, edinebiliyorlar.
Yani hı hı.
Biz de e, bir Google Drive e, klasör ortamı üzerinden e, o her sayımız çıktıkça oraya yükleyeceğiz P D F'lerini. İlk sayıyı paylaştık zaten abonelerle ya da tekil olarak satın alan e, insanlarla. E, pandemi biraz da e, bu yöne doğru e, yönlendirdi zaten hani yayıncıları. Sadece matbu e, olarak kitaplara erişim e, zor olabiliyor bir noktadan sonra. E, insanlar daha fazla e, P D F ortamında ya işte o Kindle'larla, hani e-kitap okuyucularla e, haşır neşir olmaya başladı. E, henüz bir web sitemiz yok. Yani o şekilde bir dijital yayıncılık yapmıyoruz. Ama P D F olarak dergiyi e, sunuyoruz en azından okurlara ve abonelere.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Basılı olarak ne kadar yıllık abone? Onu da söyleyelim buradan.
Tabii basılı aboneliğimiz de yüz elli lira bu yıl.
Dört sayı, şey altı sayı karşılığında.
E, altı e, planlamıştık ama işte bu birleşik sayıyla beraber beş olacak Haydar abi. Yani o altı beşe indi.
Yani evet, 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 evet.
Evet.
Güzel.
Ama şu anda da zaten e, bildiğim kadarıyla dergiler en son gördüğüm otuz beş lira falandı son çıkan dergiler geçen ay.
Tabii. Tabii tabii. Yani otuz otuz beş lira bandına geldi artık. E, biz e, yine de e, kitapçılardaki satış fiyatını yirmi sekiz lirada tutmaya çalıştık.
Geldi.
Ee, en azından hani insanlara işte iki lira, üç lira biz de kendimizden e, fedakarlık yapalım dedik.
Evet.
E, çünkü e, az önce söylediğim gibi yani insanlar en temel gıda maddelerine e, erişimde bile şu aralar çok zorlanıyorlar. E, o kadarını biz yapalım dedik. E, şimdilik e, yolumuza devam ediyoruz. Tabii Ne getirecek? Onu kestirmek çok güç. Yani çok uzun vadeli planlar yapamıyoruz.
Aslı, aslında, aslında ECİNNİLER adı da tam döneme çok uygun düşüyor. <laughs>
Zaten
Evet.
Yani sadece rüya değil, tam bu hani
bu arkadaşlar.
Hı.
Evet, evet.
pahalılık bilmem ne bu absürt duruma hani sizin dergi gayet yani Migros'ta satılmayan dergi ama <laughs> hani satılmasına gerek yok.
Evet.
Yani gayet durumu açıklayan bir şey, başlık ECİNNİLER. Yani memleketin her türlü pahalılık, başka zam, başka işte olan biten her şeye çok uygun düşen bir ismi var. Bir de yani e, şimdi günümüzdeki çoğu edebiyat dergisinin yapmadığı, e, beklenen fakat yapılmayan bir cesaret sergiliyorsunuz. Bu yüzden de e, kutlarım, avukatınıza güveniyorsunuz galiba. <laughs> Çağla, sen avukatsın değil mi?
Evet, derginin de e, hukuk müşaviri olabilirim esasında.
Tabii.
E, yani öyle bir misyonum yok, yüklemediler ama e, hani sansür demek istemem asla, ne yazarlarımız ne kendimiz bir, bir sansüre karşı bir dergiyiz ama e, şu var, hakaretamiz, e, işte ırkçı, ayrımcı, türcü, cinsiyetçi bir takım e, eserler geldiği zaman e, hem bir hukukçu gözüyle bakıyorum, hem bir kadın gözüyle bakıyorum, hem de bir e, editör gözüyle ekstradan bakma ihtiyacı duyuyorum.
Tabii. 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 Tabii, tabii.
E, bazı şeyler refleks haline gelmiş olabiliyor.
Tabii.
Mesleki deformasyon diyebiliriz.
Tabii.
Güzel.
Ee, birazdan e, bitecek kaydımız. Çok teşekkür ediyoruz Çağla Çinili ve Tunca Çaylant'a.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
İkisinin de birer, ikisinin de birer kitabı var. Ee, Çağla'nın öykü, Tunca'nın şiir. Kendilerinden bu arada dergiyi bekliyoruz. Ecinnileri yeni kitaplarda bekliyoruz her
Çok
Evet.
ikisinden de.
teşekkürler.
Orada ipuçları var mı?
Evet.
Ee, benim benim artık e, içime sinecek şekilde ikinci dosyam yavaş yavaş oluşmaya başladı.
Evet, senin çok oldu.
Ee, evet, bayağı oldu. Ee, ben de farkındayım. Ee, yani farklı tabii e, ket vuran faktörler oluyor hayatta ama çok oldu. Bunun farkındayım kesinlikle. Ama içime sinen bir dosya hazırlıyorum şu anda. Ee, bakalım yani bu yılın sonlarına doğru e, bir şeyler olabilir. Arada başka bir e, kolektif projem de vardı aslında. O hazır. Bir e, şair ve bir fotoğrafçı e, arkadaşla üç kişi beraber yaptığımız bir çalışma var. O hazır aslında. E, onun da şimdi akıbetine e, bakıyoruz. Yani yayıncılarda şansımızı deneyeceğiz. E, belki e, başka bir formatta hani onu e, buluşturabiliriz e, sanatseverlerle. Yani boş durmadım aslında ama e, bakalım yani en kısa zamanda Haydar abi, evet ben de ikinci e, şiir kitabını yayınlamak istiyorum tabii.
Bekliyoruz.
elli saniye.
Çağla geçen yıl çıkardı ama herhalde çok uzatmaz arayı.
Evet.
İçime sinmesi çok önemli. O konuda e, bir acelem yok açıkçası. İlk, ilk dosya kendi kendini tamamladı zaten. Hani onu ben hadi dosyayı da bitireyim bir öykü daha ekleyeyim dememiştim. Çok kendiliğinden gelişti. Elbette öyküler yazıyorum. Hepsini toplasam şu an bir dosya ederinde olur. Ama bütünlüğü yok. O bütünlük kendi kendine ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
O zaman size yayın evi önerisi, yayın evi adı önerisi içime sindi.
<laughs>
<laughs> Sizin Ecinnilerin, yani Tunca da içine sinen, sen de yani inşallah kurarsınız, adı da içime sindi olur.
Evet.
Oh diye böyle.
İçime sindi yayınları. <laughs>
Her an bitebilir artık.
Sizin olsun.
Tamam.
Teşekkürler katıldığınız için. Hepinize iyi
Teşekkür ederim.
Biz
akşamlar.
İyi akşamlar.
teşekkür ederiz.